Evet çocuklar, tamam, sakin olalım. Şimdi bildiğiniz gibi sınıflara ayırdık ve siz 1, 2, 3, 4, 5 kişiyi de ben aldım. Çünkü çok kişiyle bakmak zor oluyor. Evet, burada hayvan barınağında biraz daha hayvan bahçesine benziyor. Bir bölümü göreceğiz. Ve işte sanırım doğa köpekler bölümüymüş. Böyle besleyeceksiniz. Bakacağız. Onları yıkarız belki. Bilmiyorum, gezdireceğiz sanırım. Yani öyle okumuştum. Evet, birazdan da bir tane görevli gelecek. Adını bilmiyorum da şu anda. Öğretmenim, ben biliyorum, buraya daha önce gelmiştim. Ne bakalım? Evet, sanırım Safari'ydi şuradaki. Heh, o görevli, evet. Evet, tamam. O zaman şimdi gelsin bakalım Safari abiniz. Merhaba çocuklar. Tamam. Şimdi burada ben Safari. Burada böyle hayvanlara bakacağız. Sanırım bir bölüme bakacakmışız biz. Yani öyle duydum. Evet. Şu gözlüğü çıkartayım yani garip oldu. Şapka takmalıydım demiştim. Tamam, ben malzemeler getiriyorum. Burada bekleyin. Evet çocuklar, yani bu şekilde gezeceğiz dedikleri gibi. Yani böyle sıkıcı olacak kesin. Öyle deme, belki eğlencelidir. Haklı. Kartopu haklı. Bu arada sen de yeni geldin. Adın da senin hiç söylemedim. <laughs> Utangaç herhalde biraz. Arkadaşınızla dalga geçmeyin. Adını belki söylemek istemiyordur şu anlık. Peki. Evet, bunu da buraya koyduk. Şapkayı takarım. Şunu anlatırım. Ne olacağını bilmiyoruz ya. Şunları takayım. Oh be, şekil oldum. Ay şu da çok dikkat çekiyor. Allah'ım, bozuyor beni. Neyse. Evet çocuklar, yani bu şekilde. Bu da ne Safari Bey? İşte birkaç malzeme. Hadi gidelim, beni takip edin. Hadi çocuklar, sırayla gidiyoruz. Peşime takılın. Yes, yine en önde ben varım.
Evet, biz bu bölüme bakacağız. Sanırım çocuklar, değil mi Safari Bey? Evet, biz bu bölüme bakacağız. Tamam. Başlayalım. Şimdi ben buradan bilgileri kontrol edeceğim. Evet. Şimdi şu bilgisayarı bir bırakalım. Evet. Gerçi köpekler yeşillik yer mi ya acaba? Ben yerim vallahi. Tadı da güzelmiş. <laughs> Siz de barınaktansınız herhalde. Tamam, şimdi lütfen dikkatinizi buraya verin. Hayvanları seveceğiz, su vereceğiz, sulayacağız diyordum. Bununla. Sonra işte bir tane oyuncakla oynatabiliriz. Böyle bambu su bir şey var. Genellikle tembel hayvanlar yiyor. Bir de burada para var, istediğimizi alırız diye. Hayvanlar tabii. Aynı sen. Evet çocuklar, sırayla yapalım. Bu sefer en sondan başlayalım mı? Evet. Tamam, hangi şeyi seçmek istersin? Hadi hızlı ama yani. Evet Turta, sen ne isteyeceksin bakalım? Evet. <laughs> Çok gıdıklıyor.
Koş getir. <laughs> Evet, şimdi neydi onu unuttum kızım. Mor benek. Evet, ben de ne alsam? Ben de su alayım, su veririm. Ama bana bir şey kalmıyor. Çekilir misin limon? Ay tamam. <laughs> Bana da bu kaldı. Sana bir şey kalmadı maalesef. O zaman seni de yıkama başkanı yapalım. Hayvanları yıkarken sen yönlendireceksin herkesi. Ne? <laughs> Görüyorsunuz. <laughs> Evet. Ben de şöyle oturayım. Sizi izleyin bakayım. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Evet çocuklar, bir tane siparişim vardı, o geldi. Ben gidiyorum. Siz halledinizi halledin. Ben geliyorum şimdi. Bakarız birlikte. Aa, sakın yıkamaya başlamayın ama. Hı? Alo, evet. Hı hı. Ne? Pasta mı geldi? Abi onu sonra verecektin, getirecektin ya. Oh. Git tamam, alıyorum. Ay getirin bari. Ay aynı bizim çocuğa benziyorsun. Ne yapayım? Ay pastayı unuttum. Ha işte. Peki o çocuğun adı ne? Bilmiyorum. Ha şuradaki. O benim oğlum. Ha, o yüzden çok benziyorsunuz yani. Değil mi? Yani başka bir açıklaması olabilir mi? Ha? Hani aynısınız. Aynı. Ha, aynıyız evet. İşte borcum ne kadar? Yani senin borcun ne kadar? Sanırım benim borcum 140 TL. Ben sana nakit vereyim, telefona yollayayım. Hesabına yolladım. Sen de onların hesabına yollarsın ya da. Ama onlar hesaptan kabul etmiyor nakit. Ha tamam, bankadan nakite çevirirsin. Biraz uzun sürer ama. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz.
İyi, ben de pastayı götüreyim sonra. Şuraya koyak yani. Telefon burada dursun. Ah, Allah'ım bu şarkıdan kurtulmam lazım ya benim. Niye her ana sınıfları buraya geldi bu şarkıyı dinliyorlar ya? Öğlen saati burada uyunur mu? Ne oldu? Annem geldi az önce. Ha, bir sürprizim vardı, onu getirdiler. Umarım görmemişsindir. Söyleme. Ay, şarkı dinliyorlar bir tane öğlen uykusu için ama aslında gece uykusu şöyle bir şeydi. Ninni söyleyeceğiz ve sonra uykuya, öyle bir şeydi. Ninni mi? Ay, iyi misin ya? Uyudun mu? Hayır. Ay tamam. Burada bir tane şey kalmış. Sen gel, sen beslersin ya da başkan olursun. Köpekler ondan yemez ki, seni mi besleyeceğim abi? Ha, bağırıyorlar baksanıza. Ne yapayım ben? Aa. Düş istersen. Senin dediklerin ortaya mı çıkıyor ne? Köpecik. Aa, çok güzel. Artık yıkamaya başlayalım mı yönetmenim? Yönetmen mi? Bari Safari abi deseydin ya. İyi, başlayalım madem bu kadar meraklısın. Bak şurada bekleyen bir tane köpek var ya, onu sen şeyin içine sok. Küvet midir nedir? Gel bakalım köpecik. Ruff, ruff. Şurada da duş şeyi varmış. Alamıyorum. Neyse Zafer abi olur. Zafer abi. Efendim. Alır mısın şeyi? Üf, tamam. Çocuklar acilen gidiyoruz. Benim bir tane kızım hastalanmış da ben size bakamayacağım. Sonra tekrar geleceksiniz. Yani dersten falan da kaynamış olacak. Siz öyle diyorsunuz sanırım. Sanırım sen. Konuşamadım sanırım. Oley gidiyoruz. Aa, ama köpecikten ayrılacağım.
Ay görüşürüz köpecik. Servis gelene kadar oynayabilirsiniz. Köpecik gitmiyormuşuz yani servis gelene kadar. Burada isterseniz sahiplenebilirsiniz. Yani köpek arayan biri varsa içinizde. Zafer abi burada olur herhalde. Ay daha pasta geçecektik. Allah. Durun durun durun. Çiçek. Ay ben çocuklara özel pasta söyletmiştim. Ay kötü oldu. Her birine bir dilim veririz. Paket yaparız şöyle. Evde yerler. <sighs> Daha hızlıca yesinler. Küçük zaten. Ay tamam. Pasta. Oley. Pasta zamanı. Vallahi ben yemeyeceğim. Paket lütfen. Allah Allah, biz garson muyuz ya? <laughs> Öyle duruyorsunuz. Ben de hiçbir hayvan besleyemedim. Köpek köpecikler. Köpecik dur gitme. <laughs> Görüşürüz. Evet, pastayı da yiyelim. Ah, ne kadar güzeldi. Ay evet, ah, aynen öyle. Buradan satın almak istediğiniz bir şey varsa alabilirsiniz. Böyle herhangi bir şey. Ama çok pahalı olmasın yani, öğretmeninize sorun ama sonra ödeyeceksiniz, haberiniz olsun yani, onu da söyleyeyim. Ödemeden gitmek yok. Siz yenisiniz herhalde, telaşlısınız. Yok değil değil. Aynen öyle, yeniyim hem de çok. Hem de bu sabah başladınız. Aa, nereden bildin? Çok belli. Değil mi? Evet evet. Çocuk sesleri. Siz en iyisi gidin, servisiniz gelmiş. Ev. Niye o tarafta ya servis? Biz buradan gelmiştik ama neyse. Oo.
Ne oldu? Çok mu sevdin ufaklık? Aa, o zaman sahiplen. İşte parası. Yanında para mı bulunduruyorsun? <laughs> Ben de küçükken öyle yapardım. Herhangi bir şey çıkarsa diye hemen verirdim sonra. Rahatıma bakardım, unutmazdım. Evet. Köpecik. Dur ben çanta getireyim. İşte. Bunu koyabilirsin. Servisin gidiyor çabuk. Ah, köpecik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.